Yunanistan, Avrupa'nın ortak güvenlik adımlarına karşı çıkarak tepkileri üzerine çekiyor. Avrupa Birliği'nin yüz elli milyar euroluk savunma sanayi fonundan Türkiye'nin de yararlanmasını veto etmesi ise bardağı taşıran son damla oldu. Almanya Dışişleri Bakanı Türkiye'ye yönelik vetonun kaldırılması için pazartesi günü Atina'ya gidecek.
Avrupa havalimanları üzerinde uçan dronlar, Ukrayna Savaşı ve artan Rusya tehditleri. Son yıllarda kıta ve çevresindeki gelişmeler Avrupa ülkelerinde yapısal açıdan değişim ihtiyacı doğurdu. Almanya, Polonya ve İngiltere olmak üzere birçok ülke savunma ve saldırı gücünde daha agresif bir güvenlik mimarisi anlayışıyla revizyonist bir yaklaşıma gitti. Avrupa'nın değişen güvenlik mimarisi adına attığı ilk somut adımsa SAFE programı oldu. Avrupa Güvenlik Eylemi adlı bu program, Avrupa Birliği ve bölge ülkelerinin savunma sanayilerini güçlendirmek için yüz elli milyar euroluk bir kredi kullanımını öngörüyor. Ancak Yunanistan, Türkiye'nin bütçeden faydalanmasına karşı çıkıyor. Atina yönetiminin tavrı birliğin en büyük ülkesini de harekete geçirmiş durumda. Almanya Dışişleri Bakanı John Wadephul, Türkiye konusunda Yunan makamlara baskı kurmak için pazartesi günü Atina'ya gidecek. Wadephul, Atina'yı Türkiye'nin A B'nin yüz elli milyarlık SAFE savunma programına katılımına ilişkin vetosunu kaldırmaya davet edecek. Birkaç gün önce Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, Kopenhag'daki Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi sırasında Almanya Şansölyesi Friedrich Merz ve toplantı talebinde bulunan NATO Genel Sekreteri Mark Rutte ile bir araya geldi. Görüşmenin ana gündem maddesi Türkiye'nin programa katılımının önündeki engellerin kaldırılmasıydı. Miçotakis, Atina'nın tutumunu tekrarlayarak Türkiye'nin SAFE'e ancak Ege'deki haklarından vazgeçmesi halinde katılabileceğini savunuyor. Yunanistan'ın tutumunu sadece Fransa ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi destekliyor. Ancak A B'nin geri kalan tüm ülkeleri, özellikle Doğu ve İskandinav devletleri, gelişen savunma sanayisine sahip Türkiye ile işbirliğini Avrupa için faydalı görüyor. Aynı zamanda Türkiye'nin programın dışında bırakılması, Türkiye-Rusya yakınlaşmasını derinleştirecek etkenlerden biri olarak görülüyor. Bu yüzden birliğin birçok üyesi, halihazırda birçok konuda işbirliği içinde olduğu Türkiye'yi kaybetmek istemediği için programa dahilinde kararlı bir tutum izliyor.